Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Turu kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Ada Masalı'ndan yepyeni bölüm fotoğrafları ve yepyeni aşk görüntüleri getirdim. İşte Poyraz ve Haziran'ın 20. bölümden gelen yepyeni muhteşem romantik kareleri. Herkes bu görüntülere bayıldı diyebiliriz. Çünkü Poyraz ve Haziran'ı uzun zamandır böyle görmedik. Şimdilik ise sizleri videomuzu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.